Merhaba arkadaşlar, ben Aksak. Bugün sizlerle Windows on etkinleştirme işlemi yapacağız. Bu işlemleri arkadaşlar üç adımda yapacağız. Adımlara geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Şimdi öncelikle arkadaşlar arama motoruna C M D yazıyoruz. Komut istemine sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyoruz arkadaşlar. Bunu kesinlikle yönetici olarak çalıştırmamız gerekiyor. Yönetici olarak çalıştır dediğimizde gelen uyarıya evet diyoruz. Karşımıza böyle bir pencere açacak arkadaşlar. Bu pencereye şu sağ tarafta görmüş olduğunuz üç tane komutu yazarak enter diyeceğiz. Ve ondan sonra Windows'umuz etkinleştirilecek. Bu komutları da videonun açıklama kısmında sizlere vereceğim. Sizler de oradan kopyalayarak yapıştırabilirsiniz. Ee, hadi başlayalım. Birinci komutumuzu şöyle seçtikten sonra C T R L C ile kopyaladım. Buraya geliyorum. C T R L V ile yapıştırıyorum. Biraz bekledikten sonra arkadaşlar ürün anahtarı başarıyla yüklendi dedi. Ondan sonra ikinci komutu arkadaşlar şöyle seçtikten sonra C T R L C ile kopyaladım. Buraya geliyorum. C T R L V ile yapıştırıyorum. Enter diyorum. Ürün anahtarı yönetimi hizmeti makine adı başarıyla K M S Lotro C C olarak ayarlandı yazısını da gördükten sonra arkadaşlar üçüncü komutu şöyle yine seçiyoruz. C T R L C ile buraya geliyoruz. C T R L V ile yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bunda da Enter diyoruz. Burada biraz beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Ürün başarıyla etkinleştirildi yazısını gördükten sonra arkadaşlar bu sayfayla daha işimiz kalmıyor. Burayı kapattıktan sonra bilgisayarımızı yeniden başlatmamız gerekiyor arkadaşlar. Bilgisayarı yeniden başlat yaptıktan sonra masaüstü gelir gelmez hemen kişileştir kısmına geliyoruz. Burada buraların açılmış olduğunu göreceksiniz. Bu etkinleştirme işlemini yapmadan önce buralar donuktur, tıklanmaz. Yani bu yazılar gelmez. Hiçbir şekilde tıklayamıyorsun. Şu sağ tarafta e, Windows etkinleştir yazısı vardı, o da gidiyor. Video işinize yaradıysa arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. E, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.